Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün on üç Şubat iki bin yirmi dört Salı, Antalya yarış programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Antalya'da yedi koşulu bir program var. Bu nedenle saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde günün birinci koşusuyla birlikte yedili plasenin ve birinci üçlü ayının başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngilizlere ait şartı dört bin iki yüz metre mesafeli kum koşusunda beş safkanın start alacağı bu yarışta performans olarak iyi durumda olan isimler mevcut. Ben cazip bir isim olmasını beklediğim için e, bu ismi önermek istiyorum. Vermiş olduğu yüz elli iki günlük araya rağmen Ankara pistinde yapmış olduğu hazırlıktan da bu koşu oldukça iyi durumda gireceği duyumunu aldım. Mehmet Kaya idaresindeki üç numaralı Dragon Flame'i ben yedili plase ve birinci üçlü ganyan oyunları için tek başına bırakmak istiyorum sizlere. Alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz. İkili bahis yönünden önereceğim isimse son koşuda sert rakiplerin yanında oldukça başarılı bir birincilik elde eden ve sevdiği yine pistte start alacak olan bir numaralı bir Prenses Şükran, Dragon Fire'ın en ar- arkasında ikinciliğe girebilecek isim olarak düşünüyorum ben. Günün ikinci koşusuyla birlikte altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait handikap on altı iki bin iki yüz metre mesafeli sentetik koşusunda on üç safkanın start alacağı bu yarışta ben dört ismi ayrımsız kuponlara yazılmasını önereceğim. Benim ilk sıradan önereceğim isim start almış olduğu son altı koşusunda istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen bir türlü kazanmayı beceremeyen ancak İzmir'de bu için yapmış olduğu hazırlıklarla bu koşuya iyi durumda gelecek olduğunu gördüm. Özellikle yapmış olduğu bin metrelik yarış konumunda derece bakımından iyi bir derece göstermese de potaya geçişini oldukça diri ve akışlı buldum. Muhammed Bir Bilgin idaresinde dört numara Son Emir benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk ciddi rakip pozisyonunda ise bu yıl start almış olduğu üç koşusunda tatminkar sonuçlar elde eden ancak İzmir'deki yarış hazırlıkta bu koşuya bence daha iyi hazırlandığını gördüğüm Mehmet Kaya idaresindeki üç numara Semboktay koşu gidişatında lehine olması nedeniyle benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonra aradan sonra çıktığı ilk Antalya Kabakum'daki tatminkar yarışının ardından bu kez çok daha etkili olduğu sentetik pistte start alacak olan ve idman pistteki görüntüsünde beğendiğim bu koşuya oldukça müsait kiloyla katılacak olan Onur Atmaca idaresindeki dokuz numara Kerem'imden ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. Mesafenin de lehine olması nedeniyle kuponlarınızda muhakkak bulunsun ve son sırada önereceğim isimse koşmuş olduğu tatminkar yarışları sonrası yine iyi durumunu düzenli idmanlarıyla koruyan bugün Nurettin Şen idaresinde piste çıkacak olan Deli Yıldırım'ın da koşu gidişatının nedeni olması nedeniyle kuponlara dördüncü sırada yazılmasını önereceğim.
Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesi dört üç dokuz iki bence ayrımsız kuponlarınıza yazmanızı önereceğim. Günün üçüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz on dokuz otuzu gösterdiğinde Beşli Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan dört Türk Araplara ait şartlı üç bin iki yüz metre mesafeli sentetik koşusunda performans olarak üç isim rakiplerinden bir hayli ön plana çıkıyor ama ben iki ismi ekonomik şablonlar için rakiplerinden daha da önde tutuyorum. Ve ilk sırada önereceğim isimse Kabakum'daki son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bir önceki ikinciliğin bu rakipler yanında oldukça iyi olduğunu gördüm ve yapmış olduğu bu mesafedeki bir on dokuz altmış sekizlik derecesiyle bence rakiplerine oranla daha iyi bir performansa sahip görünen on numaralı gelip Yiğit Batuhan uyum sağladı aprantisi Serkan Yıldız idaresi benim ilk sırada önereceğim isim. Ve en ciddi rakibin ise aradan sonra çıkmış olduğu ilk sentetik pist mücadelesi de bence tatminkar bir performans sergileyen, bu kez çok daha iyi hazırlıklarla bu koşuya girecek olan yedi numaralı mister Win en ciddi rakip olacaktır. on ve yedi ayrımsız bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da çizgi arkası iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki bu yıl start almış olduğu iki kum, kaba kum yarışını kazanırken çok iyi bir form yakaladığını belli eden, bu pistte de başarılı yarışları bulunan e, koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm, ön tarafta eğer temposunu kendisi ayarlayabilirse bu rakiplerine direnebilecek bir isim olan bir numaralı Aksuan'ı geniş kuponlara yazılmasını önereceğim ve son sırada önereceğim isimse Kabakum'daki son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Yarışın süratli gitmesi durumunda sonlarda etkili gelmesini beklediğim ve bence bugün farklı bir yarış koşacağını düşündüğüm ve yapmış olduğu son iç pistteki altı yüz kırk bir buçuk sonu yirmi yedi nokta üçlük işindeki görüntüsüyle dokuz numara Turbo Dizel'den Fatih Rüstem İpek idaresiyle ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. Geniş kuponlarınızda muhakkak olsun. on yedi ayrımsız iki isim ama çizgi arkasında bir ve dokuz numara safkanları da yazılmasını önereceğim. Günün dördüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde dört yaşlı Araplara ait handikap on beş iki bin metre mesafeli kum koşusunda üç farklı ekürü start alacak bugün. Bu koşuda bir numaralı Saad'ın Kasırgası, üç numaralı Gözümüz Aydın'la, beş numaralı Kızıl Gezegen, yedi numaralı Eski Toprak'la ve sekiz numaralı Munzur, dokuz numaralı Cengiz'le ekür olarak mücadele edecek bu yarışta. Ben son koşusunda bu mesafede ekürüsünün önünde kazanma başarısı gösterirken mesafe yapacağını belli eden ve daha sonraki idmanlarında da yine iyi durumunu koruduğunu gördüğüm sekiz yüz elli altı nokta dokuz sonu yirmi yedi nokta altılık içindeki iyi görüntüsüyle en az kendisi kadar formda ekürüsüyle birlikte dokuz numara, beş numaralı Kızıl Gezegen benim ilk sıradan sizlere önereceğim isim olacak.
İlk ciddi rakibi ise arka arkaya son iki koşuda başarılı mes- yarışlar koşan, bir önceki koşusundaki sekizinciliği bu mesafede olması nedeniyle biraz mesafe konusunda soru işaretleri bunlar, ancak Erhan Aktuğ idaresinde piste çıkacak olan dört numaralı Kara Korsan benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Ve son önereceğim isim ise son koşusunda çok etkili sprintle gelip fotoda rakiplerine mağlup etmeyi başaran ve bugün rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da ön tarafta ekürüsü gözümüz aydın tempo vereceği bu yarışta sonlarda etkili gelebilecek isimden oradan bir numara Sadık'ın Kasırgası da Kızıl Gezegen ve Kara Korsan'dan sonra üçüncü sıradan önereceğim isim olacak. beş dört bir bence ayrımsız kuponlarınızda olması gereken üç isim. Saatlerimiz yirmi otuzu gösterdiğinde beşinci günün beşinci koşusu birlikte ikinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi olan dört çıkar İngilizlere ait kısa vade sekiz dişilere iki bin metre mesafeli sentetik koşusunda gerçekten çok formda iki safkan bugün piste çıkıyor. Özellikle dört numaralı Persian Rose Antalya pistini oldukça seviyor. yedi yaşına gelmesine rağmen hayatında ilk defa bu mesafeye çıkacak olan Kısrak, e, mesafeden ilgili bir problem yaşamadığı takdirde ekürüsüyle birlikte bence en şanslı isim olacak. En ciddi rakibi ise gerçekten Antalya pistinde adeta sınıf değiştiren, her ne kadar dört gün arayla start alacak olsa da ve koş, startta oyalanmasına rağmen düzlükte çok etkili gelerek gerçekten süper bir performans sergileyen beş numaralı Real Patek, bence ikisi arasındaki mücadele koşunun birincisini belirleyeceğini düşünüyorum. dört beş bence ayrımsız tüm kuponlar için yazılması gereken iki isim ama çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isimse bu start almış olduğu üç koşusunda bence oldukça başarılı performanslar sergileyen, son koşuda Real Patek arkasında ikincilik yapmasına rağmen bugün rakibinden rövanşı almasını beklediğim bir numaralı Forever Just'tan Sinan arkasında ben bugün etkili bir performans bekliyorum. dört beş bence ayrımsız muhakkak kuponlarda olsun ama çizgi arkasında bir numaralı Forever Justin'da önerirken sürpriz hanesinde bir isim önermek istiyorum. Bu safkanı da e, dileyen dostlarımız geniş kuponlarına yazsa ben şablonuma sığdıramadım ama son tatminkar dördüncülüğe toparlanmaya başladığını gördüğüm yedi numaralı Continuous'tan bugün için ters bir koşu gelebilir. Uğur Temur idaresinde bu yarış olmasa bile bundan sonraki yarışında muhakkak değerlendirelim. Ve günün altıncı koşusuyla birlikte saatlerimiz yirmi biri gösterdiğinde dört yaşlı Araplara ait Maiden bin üç yüz metre mesafeli koşuda on iki safkanın start alacağı yarışta ben bu koşuyu biraz kalabalık tuttum. dört ismi ekonomik şablonlar için ön planda önereceğim. İlk sırada önereceğim isimse aradan sonra çıktı. İlk Antalya pistindeki yarışında tatminkar bir üçüncülük elde ettiğini düşündüğüm, bugün için uyum sağladığı aprantisiyle bu piste çıkacak olan altı numaralı Kara Atlı Bey'den ben etkili bir performans bekliyorum ve sizlere ilk sırada önermek istiyorum.
İkinci sırada önereceğim isim ise cazip bir isim olmasını beklediğim İzmir pistinde start almış olduğu iki yarışın ardından vermiş olduğu iki aylık araya rağmen bu Antalya pistinde yapmış olduğu hazırlıklarında bu koşuya çok ciddi hazırlandığını gördüğüm ve Dilbağ takısıyla farklı bir yarış koşmasını beklediğim on bir numaralı Süper Güç'ten ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. İkinci sıradan sizlere önereceğim. Daha sonra bu ilk iki startında tatminkar performanslar sergileyen ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında daha da toparlandığını gördüğüm beş numaralı İboş İsmail Dinar idaresi benim üçüncü sıradan önereceğim isim olacak. Ve çizgi önündeki son isimse son ikinciliği artık istenen düzeye geldiğini düşündüğüm ve yapmış olduğu sekiz yüz metrelik işindeki genel görüntüsüyle dört numaralı Çağlayan Bey'de yine ekonomik kuponlarınızda muhakkak bulunsun. altı on bir beş dört bence ayrımsız kuponlarınızda olması gereken dört isim. Çizgi arkası iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki son tatminkar dördüncülüğü sonrası idman pistinde daha farklı görünmeye başlayan, bugün her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da iki avantajıyla bir numaralı Koçerim'den ben bugün için Mehmet Kaya idaresinde iyi bir yarış bekliyorum. Geniş kuponlarda olsun. Ve son sıradan önereceğim isimse start almış olduğu koşularında pek bir varlık göstermesi de idman pistteki iyi durumunu yarışına yansıtması halinde bugün için ters bir koşu koşmasını beklediğim yedi numaralı Quattro'dan Sinan Öden idaresinde günün sürprizi gelebilir. Geniş kuponlarınızda muhakkak bulunsun. altı on bir beş dört ekonomik şablonlar için ayrımsız dört isim ama çizgi arkasında bir ve yedi numaralı safkanlarında yazılmasını önereceğim. Ve geçiyoruz günün yedinci ve son koşusuna, saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde dört yukarı İngilizlere ait handikap on beş bin üç yüz metre mesafeli koşuda on beş safkanın start alacağı bu yarışta ben, e, biraz riske girdim. Bu koşuya sizlere bir, e, sığınma limanı olarak banko isim önereceğim. Bu isimse Antalya pistinde hem sentetiğinde hem kaba kumda koştuğu koşularda tatminkar performanslar sergileyen, bu yarış yapmış olduğu bin iki yüz metrelik yarış grubundaki derece bakımından iyi bir görüntü sergilemese de potaya geçişindeki akışlılığı ve, e, rahat görüntüsüyle Mehmet Kayı idaresindeki sekiz numaralı Best of Rock ön tarafa yakın konumlanıp, e, Mehmet Kayı'nın klasik hareketi altı yüzden sonra liderliği alıp düzlüğe önde çıkması durumunda geriden gelecek rakiplerine direnmesini beklediğim sekiz numaralı Best of Rock'ı ben sizlere bank olarak önermek istiyorum. Böylelikle videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese Antalya'da bol şanslar.